Merhaba, sizlerden gelen önemli sorulardan bir tanesi gebelik sırasında lazer epilasyon ve tüy bakımı şeklindeki olan sorularımız. Lazer epilasyonu gebelikte çok fazla önermiyoruz. Aslında gebeliğinize bir zararı olacağından değil ama gebelikte değişen hormonlarımız gereği lazer ışınları veya fotoepilasyon ışınları cildimizde leke bırakma eğilimine giriyor. Gebelikte artan östrojen hormonları bizim güneşle birlikte veya gelen bu ışık tarzı travmalarla birlikte melazmalarımızı veya cildimizde olan herhangi bir travma sonrası koyu renkli iyileşmelerimizi arttırıyor. Gebelikte ve hatta doğum sonrası ilk altı ay o yüzden lazer epilasyon çok fazla önerilmemektedir. Gebeler bize peki o zaman biz temizliğimizi nasıl yapmalıyız diye soruyor. Tüylerinizi kısaltarak yapabilirsiniz. Bir merkezden yardım alabilirsiniz. Sizi daha az inciterek, daha hafif dokunuşlarla size yardımcı olabilirler. Veya makaslı, jiletti gibi materyaller kullanabiliriz. Biraz daha önerilerimiz bakım açısından bu yöne doğru gidiyor. Lütfen Instagram'ımıza ve YouTube'umuza üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.